Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bugün sabah 7.45 civarında başlayan yangınımız özellikle rüzgarın da etkisiyle kayalık bir alanda başladı. Arkadaşlarımızın yaptığı değerlendirmeye göre yıldırım düşmesi sonrasında çıkan bir yangın olduğunu değerlendiriyoruz. Bu an itibariyle helikopterlerimiz müdahalelerini yaptılar. Fakat arazinin dik ve sarp olması nedeniyle onlar çalışmalarına ara verdiler. Fakat alanda hem özel idaremize ait, hem orman işletme müdürlüklerimize ait, hem diğer kurumlarımıza ait yaklaşık olarak 16 arazözümüz, 2 dozerimiz, 5 su tankerimiz ve diğer araçlarımızla birlikte yaklaşık da 74 personelimizle birlikte yangına müdahale ediyor. Artık büyük bir oranda kontrol altına aldığını söylenebiliriz. Ama bir iki noktada müdahaleler devam ediyor. İnşallah o müdahalelerle birlikte hava kararmadan yangını tamamen kontrol altına almayı çalışıyoruz. Ondan sonrasında da soğutma çalışmalarına başlayacağız. Tabii ki tek sevindirici taraf herhangi bir can kaybının yaşanmamış olması. Arkadaşlarımıza ben gerek orman işletme müdürlüklerimizdeki arkadaşlarımıza, gerek bu yangında görev alan tüm arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok fedakarca, kahramanca mücadele ettiler ve çok da fazla yayılmadan yangın inşallah kısa süre içerisinde kontrol altına alınarak soğutma çalışmalarına başlanır. Gün kararmadan da bunu inşallah arkadaşlarımız başarırlar diye düşünüyorum. Bizi tek zorlayan taraf arazinin sarp ve kayalık olması ve engebeli olması ve müdahalede zaman zaman sıkıntılar yaşanması. İnşallah bundan sonra da arkadaşlarımız mücadelesine devam edecekler. Ben tekrar sizler vasıtasıyla da vatandaşlarımıza şu çağrıda bulunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi valiliğimizin almış olduğu kararla 15 Haziran'la 31 Ekim alanda Karabük'teki bütün ormanlara girişlerimizi görev ve olanlar ve izin verilenler dışında yasaklamıştık. Bu yasağa lütfen vatandaşlarımızın riayet etmesini istiyoruz. Aynı zamanda da ormanlarımızda ateş yakılmamasını, ormanlarımızda piknik yapıldığı zaman bu piknikten kaynaklanan ateş yakılarak ormanlarımıza zarar verilmemesini bütün vatandaşlarımızdan hasreten rica ediyoruz. Çünkü ormanlarımız bizim geleceğimiz, ormanlarımız bizim akciğerlerimiz. Aynı zamanda da yeşil vatanımızı bütün vatandaşlarımızı korumaya davet ediyorum. Karabüklü hemşerilerimizin bu hassasiyette olduğunu biliyorum ama tekrar kendilerine bu çağrıyı da yapmak istiyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.